Ele hoş. Oh. Çok şükür yarabbim.
Ya bu evde durmak istemiyorum. Sanki bir şey varmış gibi.
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman.
Var dendi. E var dendi. E bana var dediler.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Gitme bir yere, gidersen
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra doluyor, ara sıra kar. Bir garezi mi
Tek başına erkeksin ya, ben mi çıkaracağım?
Ay ne erkek, ay ben erkek lazım. Ya bak aptal.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra doluyor, ara sıra
Omen sonra. Omen sonra.
Varsa delili de var, delili de var, delili.
Hayır. Adıma sıçtım.
Hadi hadi hadi. İçerisinden şampiyonlar Ligi. Kaleciler kurulmaktadılar.
Öyle kalacak. Basurcan dikkatli ol, düşeceksin. Ben düşmem ki. Basurcan.
Sana alkış yok anca finger snap nap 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 nap.
Bunu yaparsam iki kere yedi kaç eder? Sekiz. Yuh ne sekiz Allah. Kedimize demiş hemen sen.
Bulacım kuvvetli kedi geliyor miyav.
Başka ne var? Bir de eşek var Tonguç.
Efendim hocam?
Sana bunu gönderen kişi bunu vermek istiyor. Bu çok özel bir şey ve sana çok yardımcı olacak. Bir daha sakın kaybetme.
Abiniz geldi, iyi izleyin. Hop! Nasıl?